Şimdi önce klimanın elektrik devresini kesiyoruz. Sonra artık klimanın türüne göre söküm işlemi yapıyoruz. Şimdi bu elektrik aksamlarını kapatacağız bantla. Yıkarken su değmesin diye. Durdurabilirsin.
Evet, ustamız şu an
Hık hık dedi gitti. Şimdi elektrik bağlantısını kestik.
ön paneli söktük.
Ön paneli söktük. Yıkama torbasını yerleştirdik. Bu biraz profesyonel oldu. Beleş geldi diye bize. Hakan abimize selam olsun. Bağış yaptı diye. Böyle sağda solda toz varsa böyle göstermelik bir üfleyeceğim. Kimyasal bu, deterjan. Böyle birkaç bölgesine böyle baştan aşağı sıkacağız. Sıkar sıkmaz bir renk değişimi oldu. Yalan parayla mı? Değil. <coughs> Maskemi taksaydık acaba? Bak dur, şu rulmanı göstereyim önce. Hacı abi bir saniye. Hacı abi bir saniye Hacı abi.
Tamam.
Rulman nerede? Bak sipsiyah pislik içinde. Sonrasında bir daha göstereceğim. Şimdi
Tamam, rulmanları çevirip çevirip içine sıkıyoruz.
aynen. Böyle alttaki rulmana baştan başa sıkıp parmağınıza biraz böyle çevirip tekrar baştan başa sıkın. Çevirip baştan başa sıkın. Şimdi klimayı duruluyoruz.
Oo, foşur foşur kirler gelmeye başladı.
Bizim eski torba sistemi daha iyi miydi sanki? <laughs> Hakan abi para boşa gitti. O yüzden sen klima iptal. Bununla burada su birikiyor mu? Bunun da tahliyesi.
Tahliyesi vardı ya.
Nerede?
Ayarlarız onu, sen sık bakalım.
Tam ayarlayalım şimdi. Ne o klimanın mucidi ne ismi?
Inverter miydi?
Bilmiyorum.
Ben de.
O adamın yaptığı ilk klima bu. O zamandan beri yıkanmamış.
Foşur foşur temizlik.
Şu sol tarafıma geçsene.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Görüyor musun onu?
Görüyorum.
Gözlüklerim bulandı. Gözümü çıkarır mısın? Klimada petrol bulduk. Şimdi ekstra biz buraya koruma altına aldık ama ne olur ne olmaz diye yine de böyle bir kurutalım. Kenar köşelerindeki böyle tozları da alsın. Çünkü sonra filtreye çekmesin diye. Sonra temizliğimizi de yapalım da hanımlardan azar işitmeyelim.
Lan.
Ha, bembeyaz olmuş ama.
Vallahi bak.
Pürüzsüz olmuş bile. Biraz yine parça kaçak çay gibi parçalar olmuş.
Oğlum var ya. Ne yaptın lan böyle ha?
Sihir. Evet, temizlik yapmıyoruz, sihir yapıyoruz.